Selam dostlarım, Batuzai burada ve sizler de kanalıma hoş geldiniz. Hem kapaktan hem de şu an önümde gördüğünüz gibi mükemmel bir alışveriş videosuyla karşınızdayım. Yine bir ocağa incir ağacı dikmeli, yine kredi kartı borçlu, yine bir ay aç gezmeli. Çok güzel bir alışveriş videosu olacak diye düşünüyorum. Bu kitapları, bu plakları, bu ürünleri aldıktan sonra yaklaşık iki haftadır ya da iki buçuk haftadır alışveriş detoksuna girdim çünkü param yok. Hani detoksa girmek zorunda kaldım çünkü bir şey alamıyorum artık. Her neyse, her neyse güzel enerjimizi verelim videoya. Yaklaşık otuz tane kitap aldım. Bunlardan bahsedeceğim. Şu anda kadraja sığmayan ama şurada bizlerle olan plaklarımız var ki çoğu doğum günü hediyesi. Onlardan bahsedeceğiz. Burada da bir tane kıyafet var. Bir tane yine kendime artık dedim ki bir çok güzel doğum günü hediyesi almalıyım. Bir tane de ayakkabı var. Bunları da üst üste koydum ki daha çok görünsün diye. Bu kadar. Ve şöyle gitmeyi planlıyorum. Arada bir tane şuradan bir şey alırım. Biraz buradan alırım. Biraz buradan alırım. Karışık karışık ilerleriz diye düşündüm. Şöyle ki dostlarım, Trendyol'da özellikle siz Pegasus yayınlarından kitap almak istiyorsanız bence Trendyol'un indirimlerini bekleyin. Normalde Amazon'da yüzde elli indirim oluyor. Mesela örnek vermem gerekirse Adam Silvera'dan Az Biraz Mutlu kitabı. Bu kitabın etiket fiyatı normalde kırk ya da elli lira. Ben Amazon'dan yirmi liraya aldım. Zaten Amazon biliyorsunuz her zaman kitaplarında yüzde elliye yakın bir indirim uyguluyor. Bu hep aklınızda bulunsun. Bu indirimleri bir cebinize koyun dostlarım. Zaten Amazon kitap almak için bence en iyi adreslerden bir tanesi. Ama şöyle bir şey var. Biliyorsunuz ki Pegasus yayınlarının Trendyol'da bir butiği var. Orada satış da yapıyorlar yine aynı kendi satıcıları olarak. Orada kitaplarından böyle yüzde altmışa varan bir indirim uyguluyorlar ve yetmiş beş lira üzerine yirmi beş lira daha bir indirim uygulanıyor. Yani ekstra ekstra ucuza almış oluyorsunuz. Mesela şuradan rastgele bir kitap seçmem gerekirse bu kitabın etiket fiyatı elli lira, ben on yedi liraya aldım. Böyle alışverişler beni çok mutlu ediyor. Sanki hiç para harcamamış gibi oluyorum. Becky Albertalli'den Simon Homo Sapiens'e karşı. Bu gençlik, böyle genç yetişkin diyebileceğimiz böyle mükemmel bir ergen kitabı diyebilirim aslında bunun için. Eğlenceli olacaktır diye düşünüyorum. Zaten kısa da bir kitap. Güzel olur diye düşündüm. İkinci kitabımız E. Lockhart'tan Düzenbaz. Zaten bu yazarın Yalancılar diye bir kitabı var. Size her zaman, her videomda öneriyorum neredeyse. O yüzden ikinci kitabını da almak istedim. Yine bunun da etiket fiyatı elli lirayken düzenli bir tüketici olan ve alışverişlerde yüzü her zaman gülen Batuzai bunu on yedi liraya aldı. Bir sonraki romanımın adı da Kör. Yazarı da Rachel Dvoskin. Bu çok popüler bir kitap değil aslında ama ben böyle görme engeli olan, konuşma engeli olan ya da duyma engeli olan insanların kendi dillerinden yazdığı şeyleri çok seviyorum. Bana çok fazla geçiyor ve böyle dramatik, gerçek hayattan esinlenilmiş romanları çok seviyorum. Çok şey kattığını düşünüyorum bize açıkçası. Daha duyarlı insanlar yapabiliyor bizleri. O yüzden bunu almak istedim. Bu arada hava sanırım yetmiş sekiz derece falan.
Yine bir yerlerde buzullar eriyor, buna eminim. Ve ben video çekecektim. Pencereyi de açtım. Sonra bir arkadan inşaat başladı. Arabalar vızır vızır geçmeye başladı ki bugün sokağa çıkma yasağı. O yüzden her yer kapalı yine. Ve sonra da Hayatın Kıyısında, yazarı da Jennifer Niven. Öncelikle bu kitabın Netflix'te bir filmi de var. Onu da izlemek istiyorum ama önce her zamanki gibi kitabını okumak istedim. Burada da şey, sanırım kız karakterimiz intihar etmeye meyilli. Diğer erkek karakterimiz de hayat dolu bir karakter. Onu intihardan döndürüyor. Öyle bir şeyler. Çok dokunaklı bir kitap olduğunu duydum bunun da. Yine bir genç yetişkin romanı. Ve aldığım en tatlı kitaplardan birisi üç yüz altmış beş Gün Mucize Öğreti kitabı. Bunun zaten kitaplarını biliyorsunuzdur. Böyle Mucize, Mucize ve Ben adlı kitapları var. Hatta şuradan çıkacak olan bir videomda önermiştim sizlere. İçlerinde böyle tatlı tatlı sözler falan var. Hani iki bin yirmi birde her gün için bir tane öğreti okumak istedim. Çok güzel, bunu aldım. Ve yine Adam Silvera'dan Ve Sonunda İkisi de Ölür. Bu kitabın yakında bir dizisi çıkacakmış. Onu duydum. Benim yurt dışında takip ettiğim İngiltereli bir çocuk var. Adı Jack Edwards. Mükemmel bir okuma seçkisi var bence. O da bunu okuyordu. Ona güvenerek bu kitabı satın aldım ve güzel olacağını düşündüm. Bu da elli lira normal etiket fiyatı ama ben yirmi liraya falan aldım. Araya bir plak, bir vinil sıkıştırmayalım mı? Yüzyüzeyken konuşuruz ve asıl güzel olay hemen sizlere gösteriyorum. Plak rengi, yeşil bir plağa sahip. Gerçekten Yüzyüzeyken Konuşuruz'un albümü hiçbir yerde yoktu plak şeklinde. Ve sadece bir yerde bulduğumda dört yüz altmış lira gibi fiyatlardan bahsediliyordu. Sonra tekrar bir fabrika sürecine girmiş, çıkarılmış. Bunu yüz otuz liraya falan aldım ki daha da düştü şu anda. Ve yine bir plaktan bahsedeceğim sizlere. Bu bana annemin doğum günü hediyesi. Adamların albümü. Ben zaten Instagram'da sizlerle paylaşmıştım. Ben artık sanırım adamlar fanı oluyorum. Her şarkısına bayılıyorum falan. Dedim ki anne bana bunu alır mısın? O da dedi ki olur alalım, zaten doğum günü. İçinde zombi, mavi ekran, sarılırım birine, hikaye, o kadar güzel şarkılar var ki gerçekten mükemmel mutluyum bu albüme sahip olduğum için. Bu arada aldığım şeylerin her şeyi için dahil link verme servisimiz mevcuttur. Hiçbir yerle bir anlaşmam yok ama isterseniz sizlere linklerini atarım, alabilirsiniz dostlarım. Şuradan da bir alalım diyorum ben. Pemi Store zaten görmüşsünüzdür. Ben şöyle biraz kayayım ki şuraya ekleyebileyim. İşbirliği değil ama çok sevdiğim için bir tişört aldım. Bu içindeki tişörtü aldım. Bir tane Reels çektim bu B T S'in yeni şarkısıyla. Instagram'a da gelin, Batuhan Semerci adı. Orada da güzel güzel eğleniyoruz. Pemi Store'dan bir tane tişört aldım. Bu da aslında babamın doğum günü hediyesiydi. Böyle çok tatlı bir kutuda geliyor zaten. İçinde böyle stickerlar geliyor. Ben kullanmaya başladım bile. Sticker sevgimi biliyorsunuz. Böyle bir tişört. Şurasında bir böyle baskı var. Arkasında da Love Drunk yazıyor. Bu biraz Sevgililer Günü edition'dı bu Pemi Store'un. Hem küçük işletmelere destek olmaya bayılıyorum. Hem de bu tişört aşırı güzel ki Pemi Store'la iletişimde olmak bile beni çok mutlu ediyor sahipleriyle. Bu arada hemen şu üst Üstümdeyken bu kolyeden de bahsedeyim. Bu da yine bir küçük işletmeden, yine lokallere destek vermeyi çok seviyorum. Epokle adlı satıcıdan satın aldım. Bu da otuz beş lira gibi fiyatı vardı. Bu da çok güzel. O dediğim çocuk var ya, İngiltere'de çok güzel bir okuma seçkisi var dediğim. Onda bu kitabı gördüm. iki bin yirmi birin ilk yarısında okuduğu en güzel kitaplardan biri olarak bahsediyordu. Evelyn Hugo'nun Yedi Kocası. Taylor Jenkins Reid. Bunu da Amazon'dan aldım. yirmi liraydı. Ve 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 bu kitaplar için aşırı heyecanlıyım. Margaret Atwood'dan Damızlık Kızın Öyküsü ve ikinci kitabı Ahitler. Ben şu an Blue T V'den diziyi takip ediyorum. İlk sezonuna başladım ve hemen bunu Amazon'dan sipariş ettim. yirmi lira gibi bir şeydi. Sonra böyle Migros'ta gezinirken bu kitabın normalde etiket fiyatı kırk yedi lira. Bir baktım on beş liraya düşmüş ki hala geçerli bence. Hemen Migros'a koşun ve bu kitabı alın çünkü on beş lira ya, kalın da bir kitap. Hemen bir albüm daha. OneRepublic'ten Oh My My. Bu albüm mükemmel. Bende bunun C D versiyonu da vardı. Bir ara biliyorsunuz ben C D albüm koleksiyonu da yapıyordum. Bunu da bir akrabam benim böyle Instagram'da çok fazla story attığımı falan görmüş. Pick-up aldığımda, plak aldığımda. Demiş ki herhalde plaklara artık ilgisi arttı. Ben de satın alayım, ona hediye edeyim. Hem doğum günüm vardı hem bayram falan derken böyle bir albüm satın aldı bana. Bunun da plakları hiç beklemiyordum ama mükemmel güzel geldi. Böyle beyaz plağın rengi. Bu albüm mükemmel. Hani kesinlikle dinleyin, önerim olsun, şarkı önerisi de olsun size. Allah'ım çok sıcak. Artık bunu açalım mı? Bence bunun ama evet açalım. Ayakkabılar niye bu kadar pahalı? Temel bir ihtiyaç, ayağımıza ayakkabı giymek, ayağımızı örtüp dışarıda yürümek çok temel bir ihtiyaç değil mi? Hani niye bu kadar pahalı ayakkabılar? Basit, en herkeste olan ayakkabılar bile üç yüz dört yüz lira falandan bahsediliyor. Ben dedim ki üzerine iki yüz lira daha koyayım. Bütçem vardı o zaman için. Dedim ki farklı bir şey alayım en azından. Nike'ın Blazer serisine, Blazer Vintage yetmiş yedi serisine baya baya düşüyordum. Ve Blazer serisinden böyle bir tane ayakkabı aldım. Normalde bunun fiyatı dokuz yüz liraydı ama o zaman için bir indirim vardı benim tam doğum günümün olduğu vakitlerde. altı yüz otuz liraya düşüyordu. Ben Sneaks Up'tan aldım zaten. Bunu geriye koyayım. Çünkü biraz dolu görünsün orası, tamam mı? Bir kitap alışverişi daha dostlarım. Hugo ve Luca. Luke, Luke diye okunuyormuş. Danimarkalılar neden bu kadar mutlu? Yani paraları o kadar değerli olursa tabii mutlu olurlar. İşte bunu anlatıyor. İşte mum yakın, güzel yemekler yiyin, yemek tarifleri falan bile var içinde. Böyle içinde kelimeler, sözler, güzel sözler bulabileceğiniz, yalnızca yavaşladığında görebileceğiniz şeyler. Bir de Lagom. Lagum diye okunuyormuş bu da. Bu da Danimarka, hayır bu da İsveçliler niye bu kadar mutlu? Yine onlar da aynı şekilde. Ya insanların beş altı ay havaları karanlık oluyor, yine mutlular, yine mutlular. Biz burada her gün güneş görünce bile mutlu olamıyoruz artık. Dün bunu söyledim arkadaşlarıma ve çok haklıydım. Şöyle bir yine modern klasik diyebileceğimiz Cormac McCarthy'den Tanrı'nın Bir Kulu. Nathaniel West'ten Bayan Yalnız Kalpler. Bunu çok merak ediyorum garip bir şekilde. James Joyce'dan Dublinliler. Bu zaten baya baya popüler bir kitap. Yazar da aynı şekilde. Ve Anna Burns'tan Sütçü. En çok ilgimi çeken bu çünkü bu bir distopya kitabı ve Gıybet distopyası. Böyle gıybetle alakalı bir şeyler oluyor. Hani gıybetin etrafında dönen bir şey diye biliyorum. Bir de Man Booker ödülü kazanmış. E daha ne olsun. Gelelim klasik alışverişlerimize. Biliyorsunuz benim her kitap alışverişimde bir klasik olmak zorunda, olmadan olmaz. Stefan Zweig'dan Bir Zanaatla Beklenmedik Karşılaşma. Bunu şu yüzden aldım. Çok fazla alışveriş yapmak istiyordum. Kartımın bakiyesinde beş lira kalmıştı. Bu kitap dört liraydı ve aldım. <laughs> Başka bir açıklaması yok gerçekten. Sonra Oscar Wilde'dan Önemsiz Bir Kadın ve Gustav Flaubert'ten Yerleşik Düşünceler Sözlüğü ki bunların hepsini okudum, yorumladım hatta sizlere, o çıkan videolardan izleyebilirsiniz. Arkadaşım bana Okur Defteri diye bir defter hediye etti ve YouTube'da popüler birisi zaten sanırım, klasik okur var ya, onun oluşturduğu bir defter. Ben de o defterden alıntılarını beğendiğim kitapları satın almak istedim. Birisi Montaigne'den Denemeler, ikincisi Honoré de Balzac'tan Goriot Baba, üçüncüsü de F. Scott Fitzgerald'dan Muhteşem Gatsby. Zaten illa bir yerde okuyacağım kitaplardı. Süreci hızlandırmış oldu. Paulo Coelho'dan Simya Ağacı. Zaten mükemmel mükemmel popüler bir kitap ve ben Paulo Coelho'nun Veronica Ölmek İstiyor kitabına bayılmıştım. Normalde otuz liralık bir kitap sanırım. Ben on iki ya da on üç liraya aldım. Çok da indirimdeydi. Zaten sınavlarım da bitmek üzere yakında. Dilimi ısırdım ya. D H diyeceğim. D H Lawrence'dan Ölen Adam. Bu da Can Yayınları'nın kısa modern serisi. Böyle incecik incecik kitapları var. Oradan bir kitap. Yazarı tanımak iyi olur diye düşündüm. Marcel Proust'tan Kıskançlık. Charles Darwin'den Lapa Lapa Kelebek Yağıyordu. Bunu okudum ve hiç beğenmedim. Hani <laughs> hiç beğenmedim. Ve Platon'dan Kriton ya da Görev Üstüne. Bunu da yine bir videomda sizlere bahsetmiştim. Bitti. Böyle video çekince hiçbir şey almamışım gibi hissediyorum ama o kadar o kadar o kadar çok şey aldım ki gerçekten güzel bir alışveriş oldu. Yaklaşık otuz kitap gösterdim sizlere. Yaklaşık da böyle bir sürü para harcadığım şey gösterdim. Umarım hepinizin hoşuna gitmiştir bu video. Umarım eğlenerek, beğenerek, benim için biraz da üzülerek, çünkü artık alışveriş yapmaktan kendimi sıyırıp para biriktirmek istiyorum. Dostlarım kendinize çok iyi bakın. Umarım sizlere güzel öneriler vermişimdir. Umarım alışveriş listelerinizi doldurabilmişimdir. Dediğim gibi bana her zaman link sorabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay. Abone olun bu arada, artık on bin aboneye ulaşalım. Kutlamalar yapalım istiyorum ya. Çok seviyorum sizi.